Sizi artık sadece televizyonlardan görüyoruz. Bu da bizi çok üzüyor.
Teşekkür ederim. İnanın okumam gereken o kadar çok kitap, ilgilenmem gereken o kadar çok dava var ki hiç zamanım yok. Ama ben sizi yakından takip ediyorum.
Eserlerimin sizin tarafınızdan gizlice satın alındığını düşünüyorum. Aa, bakın bir takipçim daha geliyor. İzninizle sizinle tanıştırmak istiyorum. Nevin Hanım, profesör.
Ah, ben kendisini televizyonlardan tanıyorum. Nevin, ben memnun oldum. Affedersiniz. Çok affedersiniz. Buna bakmam lazım. Alo. Patronla görüşmem lazım. Çok acil. Ona çok önemli bir şey ileteceğim. Bakın çok acil diyorum. Tamam. Okey. Sizden haber bekliyorum.
O telefonu açmayacaktı.
Şunu
Sizi tanıştırmak için altı aydır uğraşıyorum ben.
tıpkı baskınlar var.
Efendim, Sayın Büyükelçi sizinle baş başa bir kadeh bir şey içmek istiyor.
Memnuniyetle. Ee, izninizle lütfen.
Yüzünüzü parlatmak istediğimizde bu fikrimizi küçümsemiştiniz.
Popüler kültür maymunu olmak istemediğimi söylemiştim size.
Bak, sizin de hoşunuza gitmeye başladı.
Benden yeni bir şey istiyorsunuz herhalde.
Ülkenize ilk atandığımızda yapmış olduğunuz ticaretin nedenini anlayamadım. Silah ticareti, maden ticareti, petrol ticareti, ülkeler arası evrak ticareti.
Şimdi anladınız mı?
Anladım. Kazandığınız parayla kendinize kocaman bir ordu kurmuşsunuz.
Bu coğrafyada gücünüz kaç kurşuna sahip olduğunuz ve bu kurşunları sıkacak kaç parmağınız olduğunla ölçülür.
Bu gruplarla yüz elli milyon dolarlık bir silah ticareti yapacakmışsınız. Bu silahları biz istiyoruz.
Olur. üç yüz milyon.
Neden?
Çünkü çok çabuk fikir değiştiren bir ülkesiniz. Sonra o silahlar bana döner. O aradaki yüz elli milyonla ileride kendimi koruyacak önlemler almak zorundayım.
Boş. Siz doldurun. Silahlar da sizde kalsın.
Bu silahlarla ne yapmamı istiyorsunuz?
Delil bırakmıyorsunuz. Size önemli görevlerde bulunan fikir ayrılığı olduğumuz on beş görevlinin ismini veriyorum.
Ve ben bu isimleri ortadan kaldıracağım.
Önemli mevkideler. Önünüzü tıkıyorlar.
Benim önümü tıkıyorlar. Beni televizyonlara çıkarıyorsunuz, parlatıyorsunuz. Benden bir kanaat önderi falan mı yaratmak istiyorsunuz? Peki ya sonra?
Aradan fazlalıklar çekildiğinde, yani bu isimler, halk size ihtiyacı olduğunu anlayacak. Bu durumda bazı talepleri olacak.
Halkın benden.
Ülkenin size ihtiyacı var sayın profesör. Yalnızca bunu kendileri anlamaları lazım. Biz onlara yardımcı oluyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.